Malumunuz Hatay'da, Antakya'da tuza bir şeyler gömmeyi çok seviyor ustalarımız. Sebebi var, sebepsiz değil. Bu tarz pişirmedeki muhteşem sonuçlar tabii ki.
Evet.
İyi bulmuşsunuz usta. Yani iyi keşfetmişsiniz yani tuz meselesini.
Doğru efendim.
Hem içindeki elementleri hem de ateşteki o başarılı sonuç, içine ne koyarsanız lokum oluyor. Her şeye yakışıyor. Balık, tavuk, hatta kuzu.
Kuzu.
Kim yapacak? Abdullah Usta ile hazırlayacağız. Karizmayı görüyorsunuz zaten. Ben şefim diyor.
Aynen öyle.
Fıtratına da yansımış. Güler yüzüne de yansımış.
Doğrudur.
Ustalık şimdi göreceksiniz nasıl bir şey. Bakın kuzu gömmek zor. Göreceksiniz. Şimdi tuzumuz hazır.
Tuzumuz hazır.
Yatağımızı hazırlamışsın.
İlk başta yatağı hazırlayalım.
Şimdi bunu kırıyoruz, altını tuzla dolduruyoruz. Malzemelerimiz çok fazla bir malzememiz yok. Yumurta akımız var.
Tutarımız var. Karabiber, salça, soğan, havuç, kuzu, tuz.
Bu kadar.
Bu kadar.
Kendinize güveniyorsanız siz de yapıp deneyebilirsiniz. Biz şimdi inceliklerini sizinle paylaşacağız. Önce büyük bir tepside, kapta tuzumuzu kırıyoruz ve yerimizi hazırlıyoruz.
Hepsinin içine kaya tuzumuzu kırıyoruz.
Kuyruk ve boyun gitti.
Bitti. Şimdi güzelce salçamızı süreceğiz.
O da onun sosu olacak herhalde.
Komple. Aynen.
Domates salçası mı?
Domates salçası, herhangi bir içinde bir malzeme yok.
Orijinal, sadece domates salçası, katkısız.
Domates salçası.
Doldurduk içini soğanla, havuçla. Sebebi güzel bir tat versin kuzuya, yani o aroması, soğanın ve havucun aroması kuzuya geçecek.
Bunun içindeki aromanın
Kuzununki de onlara geçecek ve çok güzel olacak. Şimdi ne yapıyorsun?
ayaklarının içine gömeceğiz.
Derli toplu mu otursun tepside?
Evet.
Kuzumuz hazır. Terbiyesi yapıldı. İçine soğan ve havucu doğrandı.
Andı.
Koyuldu. Bacaklar katlandı. Yumak haline geldi. Boynu da soğanla kapatıldı. Hava almaması için her şeyi yapıyor. Ve tuzu üzerine yerleştiriliyor. Ve hazır galiba.
Hazır Turgay abi.
Fırında ne kadar durması gerekiyor?
Fırında 6 saat durması gerekiyor. 6 saat.
Gerçek mi söylüyorsun?
Gerçek.
Bir kuyu kazsaydık, içine atsaydık 2 saatte hallederdik.
Çünkü önemli olan bunun tuzu ısı alması lazım. O ısıda pişmesi lazım.
Neyse bekleriz, sabırla sebatla bekleyeceğiz fırınımızın başında. 6 saat sonra kuzumuzun tadına bakıyoruz. Hatay'ımızda Tavuk gömerler. Biz de ustamızla kuzu gömdük. Abdullah Usta'ya teşekkür ediyoruz. Birazdan masamızda inşallah kuzumuzun tadına bakacağız. Efendim hasretle kuzumun yolunu gözlüyorum ama Abdullah Usta gözüm doysun diye öyle bir masa hazırlanmış ki dillere destan. Semsek var, saç oruk var, mücver var, cevizli köfte var, yangın var, yangın var. Arabacı arabanı koş getir, koş getir.
Turgay abim hoş geldin.
Ben ölüyorum kuzuları kap get. Çok iyi olmuş. Şuraya alalım. Gel abi. Şimdi bunu kırması da biraz törenli oluyor. Öyle. Usul böyle burada. Hadi açalım o zaman bakalım paketimizi. Hediye paketi. Tahtadan mı?
Kırmak ister misiniz?
Benim gücüm yeter mi o işe?
Yeter bence.
Deneyelim. Ve kokusu geldi. Oh süper. Güzel. Kuzu kırma işlemimiz tamamlanmak üzere.
Tamam.
Üzerinden taşlaşmış tuzumuzu alıyoruz ve sunum için masaya geçiyoruz. Mis gibi koktu. Yani taşı kırdığınızda o ilk koku soğanıyla, havucuyla beraber aroması ete geçmiş. Kuzumuz da çok güzel pişmiş görünüyor. Hemen deniyoruz, tadına bakıyoruz. Lokum gibi kuzu. Ve tuz bile istiyor yani. Harika olmuş. Ustamızın ellerine sağlık. Biraz ziyafet vakti diyelim.